Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA hesabıma bakacağız ve
EA Sports. It's in the game.
şimdi arkadaşlar ben FIFA'ya gidiyorum. Hemen giriliyor. Evet, FIFA'ya giriliyor. Girene kadar size kanalımdan bahsedeyim. Neyse girdi. Kanalım kendi video çekiyorum. Lütfen abone olun. İşte geldiğimizde bu benim takımım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şey oldu. Ha, pardon. Gördüğünüz gibi burada stoperim var. Normal benim arkadaşlar. Benzema var. Ama niye kullanmıyorsun deseniz Drogba daha çok istiyorum. Yani otomatik kurdelimi Benzema'yı alıyor. Ama ben Drogba istiyorum. Ne, bakın çünkü burada sadece pası bir artı daha iyi. Hepsi daha iyi. Sadece bir pası düşük, o yüzden bunu seçtim. Şimdi hemen geliyoruz. Yeni başlayanlar bilmeyebilir ama bunlar da böyle sağ uçlarında bedavaya Bellingham veriyorlar. Rock'ta bir de Jazz'da. Başlangıçta olanlar için bunu söyledim. Şimdi haydi bakalım bir maç yapalım. Hemen giriyorum teke teke. Giriyorum. Ve girdim arkadaşlar. Rakibim Fenerbahçeli bir şey. Atağı 94'müş. Defansı 94. Orta sahası 102. Bakalım yenebilir. Yani şu an siz izlerken net yendim diyorsunuz ama belki o yenebilir. Neyse kaç gelmiş? 97 yen. Benim dediğim şeyi almış. Evet, maça başladım. Bale, Klia, Cruyff. Gördüğünüz gibi Drogba iyi oynuyor Benzema'dan. Şu an ben rahat da yenebilirsiniz diyorsunuz ama gerçekten güçlü oynuyor, yani biraz iyi oynuyor. O yüzden yani kötü oynuyor değil de iyi oynuyor. Şöyle Cruyff'la oy.
Bu arada arkadaşlar Cruyff'un 109'luk diyeceksiniz ki para yatırdım. Doğru, yatırdım ama buna yatırmadım. Bu bana Ballon d'Or'dan çıktı arkadaşlar. Gerçekten Ballon d'Or'dan çıktı. Benzema da Ballon d'Or'dan çıktı arkadaşlar. Şimdi başladı. Bu arada çok FIFA sevenler abone olsun. Fol, fol, fol. Arkadaşlar sizi atar mıyım buradan? Geldi Beckham. Aa! Biraz çok fazla verdik. Neyse olmadı. Olsun, 1-0 yeniyoruz. Şöyle ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben buradan hemen yapıyor ya da yapmayayım. Hadi oyna. Heh, tamam oynadı. Aldım. Hemen aldım. Faul olması gerekiyor. Vermedi hakem. Yine faul olması gerekiyor. Rakip çok ağır oynuyor. Hakem vermiyor. Hemen geldik. Cruyff'la bir çalım ama Bellingham aldı. Tekrar aldık. Yanlışlıkla pas verdim. Gerçekten biraz iyi oynuyor. Ama ben bunu net aldım bu arada. Çünkü oyuncular çok kötü ve pasları yani alakasız bir yere çalım atmayı bilmiyor bir de. Gördünüz mü çalımı arkadaşlar? Neyse. Buradan nasıl çıktı? Arkadaşlar çıktım yorumlara yazın. Çıktım yorumlara yazın. Hemen alayım topu. Geçin ortaya beyler. Geçin ortaya. Açtım ortaya, kafa gol olur mu? Aa, olmadı. Vurdum. Gol. Beckham. Bu arada bu Beckham'ı nereden aldın diye sorarsanız Beckham günlükleri var arkadaşlar. Orada görevleri tamamlayınca o size Beckham veriyor. O yüzden şey yapabilirsiniz. Sessiz olun.
Nerede? Neden?
Evet, şu an başladım maça. De devre arasıymış, çıktı sandım.
Evet, başladı o. Başladı. Fenerbahçe başladı. Vlahovic şu an gidiyor ama yani atamayacak biliyorum. Çünkü benim taş gibi defansım var da ne faulü? Arkadaşlar ben buradan atardım. Ben buradan Beckham'la atardım. Çıkarıyorum Barış'ı arkadaşlar. Çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Ben de girdim. Hop. Atamadı zaten gördüğünüz gibi artı artıya.
Ömer.
Belki de ıslığını duymamıştır.
Rica ediyorum, toplar mısın?
Değil mi Zıpır?
Yarım oldu saat.
Evet. Geliyorum. Buradan gidiyorum. Hayır. Ha tamam. Arkadaşlar demin bir vermiş olabilir. O dışarıdan geliyor. Yani ben söylemedim. O dışarıdan geliyor. Haberiniz olsun. Derken Cruyff'la kafa golü gelmedi. Kafa golü gelmedi. Cruyff'la. Güzel kafalıktı. O hemen aldım topu.
Onun için bıraktığım meyveler yerinde duruyor. Buraya da gelmemiş.
Adam ne hile kullandıysa arkadaşlar. Yani bir hile kullanmış yani böyle oynayamaz bu. Ya da iyi oynayan birisine şu an korner kullanıyorum.
Ayşe.
Yine dışarıdan bir ses geldi. Derken gelmedi Drogba'yla. Ve şu anın belki hemen Vidic'e verdik. Drogba'dan güzel bir çalım. Drogba atar mı diye atar mı? Attı. Drogba. Drogba. Güzel bir gol attı arkadaşlar. Geçmiyorum. Şu an şuna GG atalım. Kudursun. Kudur artık abi. Kudur kudur. Neyse Bale. Bale. Oy. Faul olması gerekiyordu orada. Faul olması gerekiyor. Faul olması gerekiyor orada. Yine faul olması.
Tas.
Hakem vermedi. Niye vermedi? Bana faul olması gerekiyor.
Çok karanlık olurdu dedi.
Ve maç bitti arkadaşlar. Pek uygun bir yerde videoyu yapamadım. Ama olsun. Biraz dışarılardan ses geldi. Ama olsun. Güzel bir maçtı. Yendim. Ve şu an Pro 1'e yükseldim. Şuradan görevlerimizi alalım hemen. Evet, aldık. Ve arkadaşlar güzel bir video. Teşekkür ederim.